Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en iyi oyuncularını izleyeceğiz. Bu arada bunları Pumba kanalından izliyoruz. Ona da abone olabilirsiniz. Ben abone oldum, like attım. Ve şu an videomuza geçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi Mr. P. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Ben daha önce izlemedim. Ya bu şans bence. Arkadaşlar bazı videoların kalitesi kötü olabilir. Benden kaynaklı değil bu. Çünkü ben de öyle görüyorum. Yani. Bu da bence şans. Bu prolog. Keşke ben de böyle oynayabilseydim.
Somebody order a knuckle sandwich?
I don't think you have any idea.
Aksar mı?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya, burada prolog değil de Sprout'un salaklığı. O ne yaptı? Arkadaşlar yapmayı bilen yorumlara yazsın, herkes faydalansın bundan çünkü. O nasıl bir şey ya? Bir de Mortis'te uçma bug'ı var. Aa, herkes yapıyor, tek ben yapamıyorum zaten. Uçuyorlar böyle Mortis'ten. Shelly ne ulti atıyor herhalde. Uçuyorlar. Buradan tik alırsa, nasıl alırsa alsın proluktur arkadaşlar. Evet, proluk.
Sayonara.
Bibi'nin topu hep şans bence. Bibi'nin sakızı. Bence hepsi şans. Bibi'li olan videoların. Yani Bibi'nin sakızı olan videoların. Şu an bu proluk yaptı mesela.
Come on, kill me, I'm here. Come on, do it now. Kill me. Oh no.
Bu da proluk yapmış olabilir. Hesaplamış olabilir. Yani çünkü çok böyle videolar var. Bu da ondan esinlenmiş olabilir arkadaşlar. Bu proluk değil de bak.
Bu da şans bence. Arkadaşlar yorumlara kim daha iyi oynuyor onları da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şu an niye hepsi ona düşüyor ben de anlamadım. Takım mı oldu, ne oldu? Cidden anlamadım. Öldü. Ya bu proluk değil ki. Orayı kim yapmış? Herhalde Dynamike yapmış. Bakalım. Ya bu normal klasik oyuncular işte. Benim de hiper ayım olsa ben de böyle yapabilirdim. Hiper ayı çok güçlü ama ya.
Let's go! Rosa is my name, Botany's my game.
Benim hiper ayım olsaydı en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Nita olurdu. Bu da bence şans olabilir.
Why you bully me?
El Primo burada. Aynen.
Such a win. Geology rocks! No, no, no! Time for trouble.
Bence bu proluk.
Это фиаско, братан. El campeón!
Bear witness to my fitness!
Ya bu normal oyuncular işte, klasik. Bu alırdı zaten her türlü. Bu takım çalışması ya. Bunlar random girmiş olamaz arkadaşlar. Yani normal oynayan tıklamış olamaz arkadaşlar. Burada Rico Pro. Aynen. İyi. Arkadaşlar bu proluk değil. Şans dediğim yani yine güzel oynuyorlar ama birazcık şans gibi geliyor bana. Size nasıl geliyor ben bilmem, bana göre şans gibi geliyor arkadaşlar.
Tamam. Ölür ki. Ölmedi. Ben Mike olsaydım alamazdım onu. Arkadaşlar benim en sevdiğim map hesaplaşma ama bence en eğlenceli map savaş topu arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz map'i ve size göre en eğlenceli olan map yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu dedim ama şu an videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum. Şu an 15 abonem falan var herhalde. Mortis güzel oynadı. Ben zaten alacaktı ki. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi devam. Pao 19'u izliyoruz. Şu an ne yapacak bakın. Bunu sanki bir yerden izlemiştim ama. Kaça? Ha. Güzel. Oo. Tik oto mu basıyor arkadaşlar? Kim yendi? Tik. Ama ben orada Bo yendi gibi gördüm. Güzel ulti. Ortaya aldım ama o seni öldürecek. Öldüremedi o.
She talking my news, what's in them? Fuck with the fam, you a dead man. Jesus peace on my pendant, and we still independent.
ISO, yeah, we trending. Watch what you say, don't offend them. They keeping it real, they commend them. People like get your wife pregnant, but I ain't trying
Sandy geldi, atmaya çalışıyor.
Money never ending. I'm talking 100 percentage. I need to own it, you rent it.
Ama Mortis hak ediyordu. Mortis attı.
Watch how they panic. Yeah, we the duo, you know we dynamic. When we outside, we be stopping the traffic.
Ben böyle Frank şeyleri çok seviyorum ya.
How they on this and how they on that? How they got this and yeah, how they got that? Too busy watching us, they need to stop that. Talking my shit, you know we gon' pop that. See it, I like it, yeah, I'm gon' cop that.
Güzel.
When we on top, how you on top that now? You ain't got nothing on us. I'm steady calling your bluff. Pass me the split, need me a pub. You don't want smoke, tell them that's tough. Yeah.
Ya bunu biliyorum.
Heard them lanes was talking that and we don't pay that no mind. Didn't need to wash them, know that I be here in no time. Put a candle
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.